Herkese merhaba hanımlar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün de farklı bir etamin havlu örneğiyle karşınızdayım. Daha önce kanalımızda yapımını ayrıntılı bir şekilde anlattığımız bu çiçekli havlu modelini arkadaşlar bitmiş halini isteyen birçok arkadaşımız oldu. Ayrıca çeyiz yapan arkadaşlarımız için de fikir olması için bu şekilde göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle yakından göstereceğim motifimizi. Toplamda 20 tane çiçek yapılıyor arkadaşlar. Üst tarafta 10 tane, alt tarafta 10 tane olmak üzere 20 tane çiçek sığıyor. Bu önümdeki 30'a 50 ebadındaki küçük el havlusu bu arkadaşlar. Çarpı sayılarını aynı tutarak, aynı şekilde işleyerek arkadaşlar büyük yüz havlusuna da işleyebilirsiniz. Ayrıca böyle benim gibi renkli yapmayıp iki renk kullanabilirsiniz. Tek renk ya da renk sayılarını azaltabilirsiniz. Tamamen sizin seçiminize kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle arka taraf görüntüsüne de bakalım. Yakından göstereceğim. Umarım bu kısa videomuz da sizlere fikir amaçlı yardımcı olmuştur. Bu güzeller güzeli havlu modelimizi yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa bu videonun alt kısmındaki linki tıklayarak yapım videosuna buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca motife nereden başladığımı, kaçar boşluk bıraktım, üstten alttan ve başlangıcın nereden başladım tam boyutlu görseliyle ayrıntıları verdim arkadaşlar. Bunu da yine videonun alt kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Farklı etamin havlu modellerinin yapılışıyla yine tekrar görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.